Hello Cenikolarım. Bugün sizlerle birlikte nasıl oyundaki bazı ücretli şeyleri nasıl alabilirsiniz ücretsiz, bunları göstereceğim. Evet Cenikolarım, artık bayağı kişilerin annesi babası izin vermediği için bu taktikler işe yarar bu arada. Haberiniz olsun. Öyleyse Cenikolarım, hemen videomuza geçelim. Evet Cenikolarım, şimdi Play Store'a geldik. Bu arada çok kolay, haberiniz olsun. Şimdi burada Play Points diye bir şey var. Şimdi bu Play Points'ler ne diye sorarsanız, hatta bakın burada gelmiş. Bunları açacağım ama şimdi değil. Şimdi bu Play Points'ler biriktiriyorsunuz bir süre boyunca ve mesela birçok oyun için mesela onları kullanabiliyorsunuz. Yeterli olduğu zaman ama. Birazcık bunları biriktirmeniz lazım. Emek lazım yani açıkçası. Mesela atıyorum, bakın burada bana Play Points gelmiş. Haftalık böyle geliyor. Mesela bunları hemen böyle açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi 4 çıktı. Bazen böyle çok büyük rakamlar da çıkabiliyor. Sadece böyle düşük rakamlar da çıkmıyor. Bunu nasıl yapacağız? İlk öncelikle Cenikolarım buraya geliyoruz. Ve buradan Play Points kısmına geliyoruz. Neredeymiş Play Points'ler? Bakalım. Buralarda Play Points'ler oluyor. Bakın bu Play Points. Burada Play Points bir şey yazısı olacak muhtemelen. Şimdi hatırlamıyorum pek olarak. Ama burada Play Points'in çıkması lazım. Bakın burada hemen çıkıyor bana otomatik. Çünkü ben bunu kendim kullanıyorum. Bakın şu an ben gümüş seviyesindeyim. Ve benim kaç tane varmış? 1360 tane Play Points'im varmış Cenikolarım. Bu şekilde Play Points'leri biriktiriyorsunuz. Ondan sonra kendiniz bunları kullanabiliyorsunuz oyunlarda. Mesela bakın burada da istiyorsanız 1 TL'ye Play Points alabiliyorsunuz. Mesela böyle düşük rakamlara izin veriyorsa alabilirsiniz istiyorsanız. Evet, bu şekilde Cenikolarım, gördüğünüz gibi Play Points'leri biriktirerek oyunlarda alabiliyorsunuz. Evet Cenikolarım, öyleyse şimdi ise ikinci yöntemimize geçelim. Evet Cenikolarım, şimdi ise ikinci yöntemimize geçtik. İkinci yöntemimiz şu şekilde. Bunu illaki marketlerde görmüşsünüzdür. Marketlerde BİM'dir, A101'dir gibi marketlerde böyle kasaların yanında böyle bir şey oluyor böyle. Küçük küçük böyle kağıtlar oluyor. Hani atıyorum üstünde Apple işareti oluyor. Ondan sonra iPhone'un işareti oluyor atıyorum. Atıyorum işte Play Store'un resmi falan oluyor. Onlar işte onları alıyorsunuz. Onları alınca mesela bir miktar oluyor. O miktarı alıyorsunuz. Onu alıyorsunuz. Ondan sonra size bir kod veriyorlar. O kodu burada bir limit oluyor. O limite kadar harcayabiliyorsunuz istediğiniz yerde. Yani bu şekilde kullanacaksınız. Şimdi ise mesela ben burada örnek göstereceğim. Fakat ben az önce denedim, olmuyor. Yani bende kodu kullan gibi bir şey çıkmıyor. Neden çıkmıyor bilmiyorum orasını. Ama belki sizde çıkar veya Play Store'dan da olabiliyordu. Bilmiyorum tam olarak. Onların videoları var. Onlara bakabilirsiniz. Her neyse Cenikolarım, evet benim videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz ve bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.